Açma kapama tuşu buradan. Basılı tutarak açar, basılı tutarak kapatırız.
Evet.
Programlar zaten Türkçe yazar. Birinci program pamuklar Eko 40 ile 60 derece arasında çamaşıra göre kendi ayarlıyor derecesini. Pamuklular, sentetikler, hassas kıyafetler, yünler ve elde yıkanacak kadar hassas çamaşırlar. Parfüm özelliği var. Parfüm özelliğinde de Electrolux'un kendi parfümünü kullanmanız gerekiyor. Ya da isterseniz parfümsüz olarak havalandırma niyetine kullanabilirsiniz. Günlük giyilen kıyafetlerde sigara kokusu, ter kokusunu buharla arındırmasını sağlıyor. Parfüm eklediğiniz zaman da bir koku vermesini sağlar çamaşırlarda. Sıkma boşaltma, durulama ikisi özel program elde yıkanmış çamaşırları durulatmak ya da sıkma boşaltma yaptırmak içindir. Kazan temizleme programı var bu makinelerde. İki çeşit temizleme yöntemi var. Birincisi her kurutma sonrası yapmanız gereken tiftik temizleme programıdır. Kurutma işlemi yaptıktan sonra çamaşırları boşaltıyorsunuz. Kazan temizlemeye getirip kurutma fonksiyonuna basıp yıkama fonksiyonunu kapattığınızda 12 dakikalık tiftik temizleme programıdır bu. Bunu her kurutma sonrası yapmanız gerekiyor. Ayrıca de 2 ayda bir içerisine bir paket kazan temizleyicisi ürün ataraktan da boş çalıştırıyorsunuz. 1 saat 37 dakikalık programda. Anti-alerji buharlı bakterileri öldürerek yıkama işlemi yapar. Son 50 dakika kala buharlı yapıyor bu işlemini. Bu programda dereceyi ve süreyi değiştiremezsiniz. Bilginiz olsun, sabittir. Outdoor yağmurluk tarzında olan su geçirme ürünlerin yıkanması içindir. Mont yağmurluk gibi ürünleriniz. Kot kumaşlar, kot gömlekler, kot pantolonlar. 69 dakikalık kısa programınız 5 kilo çamaşır için sadece yıkama. Bu da 20 dakikalık yıkama programı 1 kilo çamaşır için geçerlidir. Kurutma fonksiyonu bastığınızda dolaplık kurutma olarak hem kurutma hem yıkama işlemi yapar 1 saatlikte. Noktaya getirdiğiniz zaman da programı sıfırlar. Tekrardan seçtiğiniz zaman baştan ayarlamanız gerekir. Program seçtiğiniz zaman da sıcaklık, sıkma devrini değiştirmek isterseniz eğer buradan değiştiriyorsunuz. Ön yıkama, leke çıkartma seçeneklerini seçebilirsiniz. Time Manager ilk 3 program için geçerlidir. İlk 3 programda süreyi buradan düşürebiliyorsunuz. Saatin altındaki tırnaklar en son seviyeye inene kadar süreyi düşürebilirsiniz. En düşük 53 dakika, tekrar bastığınızda normal süresine geri dönecektir. Başlangıç ertelemede makine 1 saat, 2 saat, 3 saat sonra yıkamaya başlasın demek. 24 saate kadar süre ayarlayabiliyorsunuz buradan. Ayrıca de programın altında semboller vardır. Bunları da üstündeki tuşlara basılı tutaraktan devreye alabiliyorsunuz. Ön yıkama tuşuna 3 saniye basılı tuttuğun zaman da ekstra durulama, ekstra yumuşak, çocuk kilidi ve kırışık açma şeklinde seçebiliyorsunuz. Bunları da dediğim gibi üstündeki tuşlara basılı tutaraktan devreye alıyorsunuz. Örnek veriyorum, Time Manager'a basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye girer. Tekrardan basılı tuttuğumuz zaman da devreden çıkartmanız gerekir. Bu şekilde yaptığınız zaman da sadece yıkama işlemi yapar. Yıkamanın üstüne kurutma eklemek isterseniz de yıkama ayarlarınızı yaptıktan sonra kurutma fonksiyonuna basıyorsunuz. Buradan kurutma, otomatik kurutmadan seviye belirliyorsunuz. Güneş işareti içi boş ütülük kurutma, güneş işareti içi yarım dolu dolaplık kurutma, güneş işareti içi full dolu da full kurutmadır. İpten alınmış gibi düşünün, kupkuru çıkartır.
İsterseniz de süreli kurutmadan süreyi kendiniz belirleyebilirsiniz. 10 dakika, 15, 20, 25, 30 dakika şeklinde seçebiliyorsunuz. Bu şekilde seçtiğiniz zaman da hem yıkama hem kurutma işlemi yapar. Ama siz yıkama yaptıktan sonra örnek veriyorum kurutma vermeyi unuttunuz diyelim ki. Kurutma yaptırmak istiyorsanız da sadece programı seçtiğiniz zaman da kurutma fonksiyona basıp yıkama fonksiyonu kapattığınız zaman da kurutma makinesi gibi düşünebilirsiniz. Buradan aynı şekilde ister seviye, isterseniz de süre belirleyebiliyorsunuz. En sonunda start'a bastığınızda işlem başlayacaktır. Deterjan kutusuna gelince ön yıkama sol taraf, orta kısım ana yıkama, sağ tarafta yumuşatıcı bölümüdür. Çıkartmak isterseniz şuradaki tuşa basıp çektiğiniz zaman da yerinden çıkar.
Hmm.
Toz kullanırsanız bu şekilde kalır. Sıvı kullanacağınız zaman kapağı aşağı indirmeniz gerekiyor.
T.
Kullanım bu şekildedir. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullanınız.